yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde saat yirmi bir sıfır sekizde on beş derece Balık burcunda gerçekleşecek ay tutulması Achernar ve Anka sabit yıldızları ile kavuşumda meydana gelecek. Achernar gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olup nehir ağzı anlamına gelir ve mitolojik olarak biraz daha yol gösterici bir enerji ile ilişkilendirilmiştir. Anka sabit yıldızı ise küllerinden yeniden doğan Anka kuşu efsanesiyle bağlantılıdır. Ölümsüzlük, dönüşüm, krizlerden güçlenerek çıkma ve yeniden yapılanma enerjilerini simgeler. Bu kavuşum Türkiye ve Ankara ile ilgili bir takım konuları gündemde tutabilir ve toplumsal, ruhsal dönüşümlerin sancılı ancak etkili bir şekilde ortaya çıkmasına işaret edebilir. Balık burcunun değişken su elementi bilinçaltı, hayaller, fedakarlık, sezgiler ve manevi boyutları temsil ederken bu tutulma hem bireysel hem de kolektif olarak bir arınma ve farkındalık başlatabilir. Meditasyon, spiritüel pratikler, rüya gözlemleri bu süreçte güç kazanırken sezgiler ve rüyalar daha da belirgin hale gelebilir. Tanınmış kişilerin vefatları ve toplumsal şok haberleri biraz daha gündemde olabilir. Tutulma sırasında yükselen Boğa burcu güven, sabitlik, değerlerimizi koruma, toprak, gayrimenkul, tarım gibi konuları ön plana çıkarabilir. Sismik hareketlilik, doğal afetler ve ekonomik dalgalanmaları da tetikleyebilir. Sanat, spor, kadınlar, çocuklar, toplumsal hassasiyetlerle ilgili konular ön planda olabilir. Baktığımızda Jüpiter-Mars arasındaki o sert açı, patlama, kaza, yangın, terör olayları, provokasyon ve dini tartışmalar gibi ani krizleri gündeme taşıyabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Güney Ay düğümü, Güneş ve Merkür kavuşumu ise eski kalıplaşmış düşünce ve davranışların sona ermesine, geçmişten gelen yanlış veya eksik anlaşılmaların kapanmasını işaret edebilir. Yine baktığımızda sulardan gelen bir takım problemler, susuzluk, su kaynaklı hastalıklar, balık ölümleri, deniz kazaları, taşkınlar, balıkçılık, hava su yolu ulaşımındaki aksaklıklar gündeme gelebilir. Yine belki mülteciler, ibadethaneler, camiler ve kiliselerle ilgili hassasiyetler, gizli saklı konular ve skandallar, sağlık, akıl sağlığı, depresyon, ilaçlar, cezaevi, mahkumlarla ilgili konularda tetiklenebilir. Türkiye özelinde baktığımızda daha yurt dışı, uluslararası, üniversiteler, hukuksal konular, anayasaya dair gelişmeler, işçi, işveren, sendika ilişkileri, kamu alanları ve eğitim sisteminde ki bir takım konular gündemde ön plana çıkabilir.
Ay tutulması yüz yirmi sekizinci Saros döngüsünde gerçekleşen tam bir ay tutulması olarak altı ay boyunca etkili olacak. Özellikle iki bin on altı yılına dair kapanışları, bitişleri, dönüm noktaları ile ilgili bir takım bağlantılar da taşıyor olacak. Bu süreçte kolektifte büyük doğa olayları, fırtınalar, seller, depremler, yangınlar, facia, savaş gibi krizleri de maalesef ki tetikleyebilir. Aynı zamanda anlaşmalar, barış girişimleri ve toplumsal adalet konuları da gündemde olabilir. Bu tutulmanın gözlemleneceği başlıca bölgeler Avrupa, Avustralya, Asya, Afrika, Türkiye iken en çok etki alacak bölgeler ise İran, Pakistan, Suriye, Türkiye ve Ankara olacak. Bu tutulma hem kişisel hem de toplumsal düzeyde eskiyi geride bırakmak, dönüşümü kucaklamak ve geleceğe hazırlık yapmak için gerçekten güçlü bir enerji sunuyor. Dilerim ki bu tutulma hepimiz için çok çok hayırlı olur. Dilerim güzelliklere kapı açar. Bizim ve kolektifin en yüksek hayrına gerçekleşir İnşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel günlerde yeniden buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.